Birkaç alışverişim var. Birini artık kullanmak istiyorum. Birikmişken beraber bakalım dedim. Bu alışverişi yapalı mesela birkaç hafta oldu. Neredeyse içindekileri unuttum. Bunu yaptığımda önümdeki turunculuktan çok rahatsız oluyormuşum ki dün saçlarımı kestirdim. Evet, saçlarımı kestirdim. Story'de konuştuk da. Saçlarımın önüne şuraya minicik bir saç açıcı sprey sıkmıştım. Orada bir turunculaşma oldu. Onun için Kerastase'in mor şampuanını aldım. Güzel bir güneş kremi almam gerekiyordu. Bunu kendime, bunu ablama aldım. En sevdiğim yüz yıkama jellerinden bir şey normalde. La Roche'un bir göz kremini aldım. Kremim bitmek üzereydi. Çok iyi geldi. La Roche'un şu Cica B5'ini aldım. Tester falan var mı diye bakıyorum da yok. Bircan'a konuk olduğumda bunu kullanmıştım ve çok beğenmiştim. İndirimde görünce iki tane aldım. Paradise Big Deal. L'Oreal'in şöyle bir gloss'unu aldım. Linklerini paylaşacağım. Rengi çok güzel gözüküyor. Çok güzel. NYX'in Fat Oil'lerinden aldım. Bunu böyle kızlar kıt kıt yapıyor ya. <laughs> O çok hoşuma gidiyor. Hiç almamıştım. Bende yoktu. Pıt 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 yaparak. Çok renksiz. Sadece parlaklık verecek, öyle mi? Şu. Kozmetik alışverişimiz böyleydi. Adidas Samba'lardan o kadar sıkıldım ki ama o kadar da beğeniyorum ki özellikle ofiste böyle kumaş pantolonların altında falan görünce çok hoşuma gidiyor. Ama herkeste de aynı ayakkabı görmek biraz sıkıcı. Birazcık farklı olsun dedim ve aldığım mağazada indirimdeydi. Hem indirimde hem de biraz daha farklı bir model. O yüzden tercih sebebi oldu. Dili hoşuma gidiyor görüntüsü. Havalı bile buldum hatta ama sıkılırsam eğer böyle dilini içeri sokup kullanabilirim diye düşündüm. Satıcı da bazı müşterilerinde dilini geri kıvırarak şöyle kullandığını söyledi. Dilsiz kullanmak istersem sizce böyle mi yoksa dışa dönük mü kullanmalıyım? Çok kaçtım, çok kaçtım. Herkeste olan şeyi almamak için buraya kadar dayanabildim. Herkeste olanın bir tık farklısı. Gözlüğü alalı 2 haftayı geçti. Sunglass Hut'tan bir gözlük aldım. Hatta beraber aldım. 2 hafta önce falan story'de anket yaptım. Kazanan gözlüğü aldım. Bence gece çantası falan olabilir. Yani ben buna kartımı, glossumu deneyelim hatta. Gözlüğü bırakıp çantaya yüksel. Önce gözlüğü deneyelim. Saint Laurent'in şöyle bas bas bağırmayan, çok büyük logoları olmayan, kibar olduğunu düşündüğüm bir gözlüğünü aldım. Ve kendime de yakıştırdım bir saniye. Beni dışarıda hayal edin. Dışarıda şöyle gördüğünüzü hayal edin. Işıklar parlıyor şu anda ama böyle bence kibar, kahverengi ve çok bas bas bağırmayan bir ismi var burada. Ben kibar buldum. Umarım bana yakıştırmışsınız. Story'de bu kazandı. Benim de gönlüm bundan yanaydı. Saint Laurent çantam oldu bir anda. Kasada bunu görünce çok mutlu oldum. Çünkü buna kartlığımı, hatta şuralara da evimin anahtarı, küçük bir gloss vesaire koyup özel bir günde clutch'a ihtiyacım olursa bu çantayı kullanabilirim bence. Çok güzel, kibar ve deri bir kılıfı var. Bunu muhtemelen gözlük kılıfı değil, daha çok çanta olarak kullanacağım. İçinden şöyle bir mendil çıkıyor ve çantanın detayları böyle bir clutch'ım oldu. Bir de yine Sunglass Hut'tan gözlük temizleme kiti aldık. Bunda temizleme spreyi, vida falan var gözlüğü temizlemek için. Bir de mendil var. Alışverişim bu kadardı. Gözlüğümü yarın kullanmak istiyorum. O yüzden görüşürüz.